Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayı için Ayetullah Keşmiri'den 9 harika tavsiye. 1. Miktara değil, kaliteye önem verin. Ayet ve duaları okuyup bitirme peşinde olmayın. Aksine onları sindirmeye çalışın. Az miktar yemeği iyice çiğneyerek yerseniz canınızın bir parçası olur. En büyük sorunumuz dine ve dini hükümlere yüzeysel açıdan yaklaşmamızdır. Kendi kendinize bir düşünün. Geçmiş yıllarda çok okuma hevesiyle pek çok ameller yapmıştınız. Neticesi ne oldu? Nereye ulaştınız? Ramazan ayının başında mutlaka sadece Allah için oruç tutmaya niyet edin. Sadece Allah için. Gücünüz yettikçe oruç tutma adabını yerine getirin. 2. Tefekkür. Mutlaka oruçluyken geçirdiğiniz sır dolu saatlerin birkaç dakikasını ibadetlerin en üstününe ayırın. Bu ibadet tefekkürden başka bir şey değildir. Kendinizle ve Allah'la baş başa kalın. Özellikle Allah'la sizin aranızda ne tür bir irtibat olduğunu düşünün. Umulur ki marifet kapılarından biri yüzünüze açılsın. 3. Aziz Peygamber Efendimizin çokça tavsiye ettiği amellerden ve özellikle de Ramazan ayındaki kulluğun en önemli hallerinden biri uzun secdelerdir. Secdedeyken üzerinize rahmet bulutlarından nelerin yağdığını ve rububiyet aleminden hangi bereketlerin indiğini sadece Allah ve O'nun veli kulları bilir. Mutlaka günde bir defa uzun secdeye gidin. 4. Mümkün mertebe iftarınızı evinizde açın. Hatta camilerde bile iftar yapmayın. Böylece oruç açmanın bereketi ve iftar anında duanın kabul olması sizin ailenize ve kendi evinize nasip olur. Ayrıca iftar zamanı Allah'a cilve yapın. Yani kendinizi naza çekin ve iftar zamanı Allah'a nazlanın. Çünkü onun için oruç tuttunuz ve oruç tutanlar için Allah ihsan sofrasını açıp yaymıştır. O halde ilk lokmayı ağzınıza yaklaştırın ama yemeyin. Dua edin ve Allah'a şöyle deyin: Eğer hacetimi vermezsen orucumu açma. Bu halet mucize oluşturur.
5. Ramazan'ın ilahi ziyafet sofrasında kalıcı olmanın sırrı güzel ahlaktır. Çocuklarınıza, yakınlarınıza ve arkadaşlarınıza karşı güzel ahlak ve yumuşaklık iksiriyle davranın. Öfkeli ve sinirli olduğunuz an bu ilahi ikramdan kovulma anınızdır. 6. Ramazan gemisinin kurtuluş sahiline ulaşması gözyaşı dalgalarıyladır. Bu ayda özellikle sihirli seher vakitlerinde Allah'tan size gözyaşı vermesini ve ağlamayı nasip etmesini dileyin. 7. Ayın başından itibaren hedefiniz Ramazan'ın kalbi olan Kadir Gecesi olmalıdır. Bu konuda söylenecek çok söz vardır. Lakin sır perdesini açmak maslahat değil. Sadece şu kadarıyla yetinelim ki Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının içinde değil de bizim içimizde gerçekleşmesi için çalışmak lazım. 8. Bu ay Kur'an'ın baharıdır. Bu Kur'an baharında her gün bir ayet seçin. Bu ayeti iftara kadar ara ara okuyun ve onun hakkında düşünün. Umulur ki bu ayet iftara doğru sizin için perdeyi kaldırır. 9. O kamil insanı, o hakiki oruç tutan kişiyi, yani İmam-ı Zamanı Accil Ferecehum Ramazan boyunca aklınızdan çıkarmayın. Allah'ın misafiri olduğumuz Ramazan ayı mübarek olsun.